İyi kokmaya Glade yeter.
Trabzon'da yeniden birlikteyiz değerli futbol severler. Nati Ahmet Minguzzi'nin adı verildi o sağ taraftaki tribüne. Küçük çocuklarımız da bugün o tribüne ücretsiz olarak alındılar. Trabzonspor ve Göztepe'li futbolcular. İlk düdük, iki takıma da başarılar. Hak eden tur atlasın. Şimdi Romulo sağ tarafa doğru bıraktı. Etkili geldi Göztepe. Bir şut dışarıya gidiyor avut. O gün pozisyon bu. O gün sol ayağıyla vuruyor. Yandan dışarı gidiyor top. Mustafa ile oynadı. Doğan üzerine doğru gitti. Nwakaeme'den önce bir müdahale. Taha kaptı. Taha şut yandan out.
Üst düzey arkadaşlarına da pozisyonlar hazırlayarak karşılaşmaya güçlü bir giriş yaptı Brezilyalı.
Bu pasörlüğü de aslında ona yapılan eleştirilerin belki bir cevabı. Şimdi bir kafa vuruşu. O gün geldi. Ortaladı, son anda bir müdahale.
Nwakaeme'den pas Ozan'a. Hızlı çıkmak istiyor Trabzonspor. Banza Zubkov'u topla buluşturdu. Oleksandr Zubkov ceza alanında. Zubkov vurdu kaleci. Nwakaeme'nin vuruşu. Arkada Banza, top dışarıda. Arda Özçimen başarılı. Fırsatları değerlendiremedi. Oleksandr Zubkov böyle gördü çerçeveyi. Arda'dan seken topa Nwakaeme'nin vuruşu. Arda'nın da son anda ikinci pozisyonda da bir müdahalesi olduğunu görüyoruz. Oleksandr Zubkov'dan pas Sikan'ın koşu yoluna. Danilo Sikan ceza alanında yaptı ortayı. Kafa vuruşu, top dışarıda.
Batagov geriye döndü Uğurcan'a, yine ön alanda baskı var. Bu arada bir müdahale, hayır diyor Cihan Aydın, devam edin. O müdahale topa kalk dedi. Savic bekledi. Mahero çizgide. Ona doğru baskı var. Bu arada savunmanın arkasına bir top. Sikan gidiyor ceza sahasında. Sikan top hala kendisinde. Sikan gönderdi top ağlarda ama ben de neden bekliyorum? Çünkü bayağı bir öndeydi Sikan ama pozisyonun bitmesini bekleyip öyle kaldırdı yardımcı hakem bayrağını.
Görüntüye de geldi.
Evet.
Danilo Sikan önde.
Bizim önümüzde daha hatta olduğumuz için bizim biraz daha rahat görme imkanımız var. Biraz daha offside kamerası sol tarafta çünkü. Yarı otomatik sistemden bakın böyle geldi.
Nwakaeme dışarı çıkardı. Mustafa ceza alanında. Tekrar Nwakaeme. Orta geldi. Kafa, top dışarıda.
Maçın şu ana kadarki en önemli, en net gol pozisyonu görüntüdeki Banza değerlendiremedi. Herhalde o da nasıl kaçırdığına şaşırıyordur bu pozisyonu. Bakın bomboş kaleciyle karşı karşıya altı pas çizgisinin üzerinde topu dışarı gönderiyor Simon Banza.
Uğurcan. Çok büyük hata o günden. Nwakaeme topla buluştu. Nwakaeme'den pas Sikan'a. Bıraktı Zubkov'a. Danilo Sikan vurdu. O gün bayrak ters taraftan geldi. Müdahaleyi yaptı. Zubkov'un pasında Danilo Sikan topa vurmak istedi. Göztepe savunmasından müdahale. O gün araya giren oyuncu.
Çizgide Zubkov var. Mahero ortasını yaptı. Banza'ya doğru. Arda tek yumruk. Pozisyon devam ediyor Ozan. Son anda o gün girdi araya.
Köşe vuruşu kullanıyor Trabzonspor. Zubkov yaptı ortayı, kafa vuruşu, top dışarıda.
Lundstram'la oynadı. Malheiro. Sağda bir kez daha Zubkov. Uzatmada son anlar artık. Zubkov geliyor. Üzerine gitti Nazım Sangare'nin. Pasını da verdi. Malheiro gol pozisyonu dışarıya. Bindirme çok güzel. Nwakaeme istediği hareketi yapamamış.
Nwakaeme pası Sikan'a doğru. Deniz'den sekti top. Nwakaeme kendisini gösterdi. Çekti topu. Anthony Nwakaeme'nin vuruşu. Hakem beyaz noktayı gösteriyor. Karar penaltı. Ancak yardımcının da bayrağı havada.
Yardımcının bayrağı var Kerem. Bir bakalım pozisyona.
Hemen bakıyoruz pozisyona. Anthony Nwakaeme böyle çekti topu. Vuruşunu yaptı. Cihan Aydın beyaz noktayı gösterdi.
Eğer ilk pozisyon için kalktıysa
Trabzonspor kulübesinde tepki olduğunu belirtelim.
Cihan Aydın'ın yanında penaltı noktasını işaret etti Cihan Aydın. Offside yok pozisyonda. Banza topun üzerine geldi. Banza Arda. Arda iki hamlede topu kontrol etti. Arda kurtarıyor Simon Banza'nın penaltı vuruşunu.
Banza'nın vuruşu, Arda'nın kurtarışı ekranda. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. 55. dakikada Simon Banza'yla Romulo geliyor. Romulo vurdu, top yan ağlarda. Korner bekledi Göztepe'li oyuncular. Cihan Aydın da köşe gönderini işaret etti.
Cep telefonlarının ışıklarını açtılar. O güzel görüntüyü yansıtıyorlar tribünlerden.
Büyük bir destek var Trabzonspor taraftarından takımlarını 61. dakikada tüm stat ayaklandı.
Ceza alanı kalabalık. Zubkov'dan orta, kafa vuruşu. İkinci pozisyonda gol! Ozan Tufan! Trabzonspor öne geçiyor. Trabzonspor Göztepe karşısında Ozan Tufan'la üstünlüğü yakalıyor. Çok büyük sevinç var Bordo Mavili takımda.
78. dakika bir şans topu buldu Ozan önünde. Fırsatçılıkla işte bu vuruşu yaptı ve topu Göztepe ağlarına yolladı Ozan Tufan. Çok kritik bir dakikada öne geçiyor Bordo Mavili takım.
Bu arada çok ama çok ekstra bir gol vuruşu Ozan Tufan'dan. Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüde Ozan Tufan'ın golüyle Trabzonspor 1-0 önde. Pedro Malheiro yeniden aldı topu. Lundstram ortası isabetli değil, Ozan Tufan. Banza tekrar Ozan. Solda Nwakaeme boş. Pas ona. Anthony Nwakaeme. Nielsen karşısında. Nwakaeme ceza alanında. Zubkov. Zubkov! Alexander Zubkov! 2-0'ı yakalıyor Trabzonspor.
Zubkov maçı bitiren golü attı diyebiliriz Kerem. Denedi, denedi. Sonunda golü attı. Zubkov skoru 2-0'a taşıdı. Trabzonspor finale iyiden iyiye yaklaştı artık.
Gol yeniden ekranda. Anthony Nwakaeme topla buluştu. Nielsen karşılamıştı onu. Anthony Nwakaeme Zubkov'u buldu. Zubkov ilk anda istediği vuruşu yapamadı ama sonrasında kendisi için çok daha iyi bir senaryo hayata geçti. Net bir gol vuruşu. İkinci şansta.
90 artı 2. dakika. Serbest vuruş, şut kaleci Arda. Kısa düştü. İkinci hamle direkten geri geldi top. Bir vuruş Arda. Üçüncü hamle dışarıya. Arka arkaya fırsatlar. Son vuruş Visca'dan. Top hala Uğurcan'da. Fatih Tekke de oyuncusunu alkışladı. Ve son düdük. Trabzonspor finalde değerli futbol severler. Galatasaray'ın finaldeki rakibi Trabzonspor oluyor. 78. dakikada Ozan Tufan ve 89. dakikada Zubkov'un kaydettiği gollerle Trabzonspor Göztepe'yi 2-0 mağlup ederek merkeze dönüyoruz. Reklamlardan sonra birlikte olacağız.
İyi kokmaya Blade yeter.